Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. Evet, burada herhangi bir yazım yanlışı yok. B. Burada yine yazım yanlışı yoktur. C. Burada yine yazım yanlışı yoktur. D. Burada yine yazım yanlışı yoktur. Hepsine doğru dedik. Ne güzel. A seçeneği cevap ya.
Bir e, parmak izimiz var ve bu parmak izimiz sayesinde saçmaladık ya. <laughs> Vallahi billahi saçmaladık ya.
Küme işareti yapıyorum. Küme işareti yaptıktan sonra Allah Allah. Allah Allah, neden yapmadı ya?
When I walked into the garden, I saw a big snake. Ben bahçeye doğru yürüdüğümde büyük bir sinek, yani sinek.
Evet, diğer bir bilim adamımız Newton'dur. bin altı yüz kırk üç bin yedi yüz yirmi yedi yüz ne lan bu ne ya, bu ne ya?
Evet arkadaşlar, az önce biz ne demiştik? Ne demiştik arkadaşlar ya?
Böylece iyon haline geçerler. İyonlar katyon ve atyon. Atyon değil ya, anyon ya. <laughs> Atma kardeşim. Atma kardeşim ya. Değil mi?
Evet, diğer bir konu başlığımız anlamı diğer kelimede bulunan kelimelerin gereksiz yere kullanılması. Cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında <laughs> kopya çekiyordum, ne yaptım?
Bakın nedir burada? Geriye atmadan. Demek ki buradaki olay bağımlıdır. Geriye atma olsaydı bağımsız olacak. Doğru söyledim aslında.
Ülkemiz bulunduğu coğrafi konum itibariyle e, kıtalar arasında bir köprü konumundadır Habib. <laughs> Hangi köprü deme ya, dur. Bak. Hadi Habibim.
Bu yükseklik aynı zamanda karınca için en kısa yol olacaktır. <laughs> Örümceğe benzedi ya. <laughs> Sonra bir örümcek gelir. Örümcek karıncayı yediğinde
Değerli arkadaşlar,
silindi mi? <laughs> Silindir, silindir, silindim ne ya? Silindir, silindir.
Aynı zamanda kırılan ve çatlayan kemiklerin onarılması da kemik zarına ait görev... <laughs>
dört kişi sekiz pizzayı aralarında eşit olarak paylaştıracaktır. Bu gruba bir kişi <laughs> Allah'ını seversen ya. Bir, gerçekten bir yazdım oraya. <laughs> Kalın, kalın bir oldu.
Canlılarda üreme, üyeme diyecektim. Üyeme.
Bu cihazlar gölge boylarının günün farklı saatlerinde farklı olmasından kaynaklanarak yapılmıştır. Enteresan bir durum ya.
Öncelikle cismin sağ tarafına gidiyor. Cismin sağ tarafını görmek için. Cismin sağ tarafına geçtiğinde cismin sağ tarafında şekilde de <laughs> o gidecek de dönecek de <laughs> motor takmak lazım. <laughs>
Butterfly, kelebek anlamına gelir. Owl, baykuş ve ne oldu? <laughs> Bir dikkat dağıldı. Neyse.
<laughs> Ya ya çok aklıma birden gülmek geldi, kusura bakma ya.
Elma ve lale gibi bitkileri örnek olarak verebiliriz. Yine bununla beraber çiçekli bitkilerde üremeyi sağlayan organ çiçektir. Evet. <laughs> Yani.
Bu yüzden Akın Bey çarşamba günü dram türü olan arkadaşlar Köşebaşı tiyatrosuna gidecektir. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. C seçeneği olacakmış. <laughs> Vallahi göremedim ya.
Gördüğünüz gibi taban kare olduğundan prizmamızın adı kare prizma. Taban üçgen olduğundan prizmamızın adı karışık prizma. <laughs> Çorba prizma olmuş.